Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz vadeli işlemler nasıl yapılır? Vadeli işlemlerde arkadaşlar nereden alınması gerekiyor? Nereden satılması gerekiyor? Destek nedir? Direnç nedir? Bunlarla ilgili biraz vermek istiyorum. Yani vadeli işlemlerden korkmamanızı sağlıyorum arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir iki elimden geldiğince bildiklerimi ve tecrübelerimi sizlerle anlatmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar başlamadan önce size Bitget borsasından bahsedeyim. Bitget borsası arkadaşlar Juventus'la e, sponsorluk yapmış Asya'nın güçlü borsalarından. Bu borsa yerli borsa değil. E, onu soran arkadaşlar var. Yerli borsa değil, Asya borsası. Nasıl Binance de Asya borsası arkadaşlar. Huobi, Gateio gibi büyük borsalarda Asya borsalarıysa Bitget de bir Asya, Asya borsası. Ve Juventus'la arkadaşlar resmi bir partnerlikleri ve ortaklıkları var. Burada sevgili dostlar e, sizler vade işlem yapabilirsiniz. Aynı zamanda copy trade de yapabilirsiniz. Yani vade işlemden çok anlamıyorsanız copy trade'de insanlara kopya olabilirsiniz. Mesela bakarsanız böyle e, listeden. Mesela bu arkadaşımız nasıl e, biraz para e, bırakmış, kar yapmış yani. Kazanç ne diyor? Bakın birikmiş on beş bin dolar kar yapmış gördüğünüz gibi. Son pozisyonlarını görebilirsiniz geçmişten son pozisyonları. Buradan ister copy trade yapabilirsiniz. İsterseniz de vade işlemlerden kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim referansımla arkadaşlar gelenler için de ekstra yüzde beşlik bir indirim var. Komisyon indirimi. Bakın burada Bitget Mobil referans linkim var. Videolarımın alt kısmında. Bu videonun da alt kısmında olacak. Bitget bilgisayar referans linki. Artık mobilden mi kayıt oluyorsunuz, bilgisayardan mı? Ona göre tıklarsanız arkadaşlar referansa ek arkadaşlar yüzde beş ekstra indiriminiz oluyor. Bakın mesela örnek vereyim arkadaşlar, sizler e, copy trade yapmayacaksınız, kendiniz yapacaksınız. Oraya geçmeden son olarak şunu söyleyelim. Ödül merkezi. Ödül merkezi nedir sevgili dostlar? Sizler kayıt olduktan sonra kayıt olurken beş dolar e, alacaksınız. K Y C yaparsanız kimlik doğrulama üç dolar alacaksınız. İlk copy trade işlemi yaparsanız otuz dolar kazanıyorsunuz. Ve ilk işleminizi yaptığınız zaman vadeli işlemlerde yirmi dolar kazanıyorsunuz. Peki bu sarıyla renkle boyanmasının sebebi arkadaşlar Huobi'deki komisyon kartı gibi. Yani sizler elli sekiz dolar bitene kadar komisyon ödemiyorsunuz. Yani ha elli sekiz doları almışsınız arkadaşlar cebinize, ha elli sekiz dolar komisyon ödememişsiniz. Çok bir fark göremiyorum. Yani sizler elli sekiz dolar bitene kadar sıfır komisyonla işlem yapacaksınız. Bu yeşil yazan ise arkadaşlar sizin kazanabileceğiniz para. Ama ilk yatırma bonusu, yani sürekli yatırarak bunu almıyorsunuz. İlk yatırdığınızda ne kadar yatırırsanız yatırdığınızın yüzde beşi kadar. Örnek veriyorum, siz yüz dolar yatırırsanız arkadaşlar yüz dolar alamazsınız buradaki. beş dolar alırsınız. Ama bu yüz dolar almak için iki bin dolar yatırırsınız. iki bin dolar yatırırsanız yüz dolar da borsa veriyor. iki bin yüz dolarınız oluyor. Ve bu yüz dolar arkadaşlar kullanılabilir bir para. Yani buradaki komisyon kartı gibi değil. Sarı olanlar komisyon kartı. Burada yeşille ya da maviyle gördüğünüz Kullanılabilir para, yani işlem yapabileceğiniz para. Ama sizler yüz doları iki bin dolar yatırarak alabilirsiniz. Hani şunu diyemezsiniz. Ya hocam ilk ben bin dolar yatırayım, daha sonra yine bir bin dolar yatırayım. Öyle değil arkadaşlar. İlk yatırdığınızda ne kadar yatırıyorsanız yüzde beşini alıyorsunuz. Yani bin dolar yatırırsanız da elli dolar alırsınız. Onun mantığı bu. Şimdi sevgili dostlar, e, burada vade işlemleri açtığınız zaman şöyle, şöyle gösterelim. E, burada belli başlı coinler var. Bu borsanın güzel yanı şu, güzel yanı şu. Mesela bakın benim burada altı yüz yirmi beş dolarım vardı. Geçenlerde beş yüz otuz dolarım falan vardı. Biraz parayı büyüttük. Yani bunlara da emir geçmişlerinden bakabiliyorsunuz. Mesela bakın, e, son girdiğimiz pozisyonlarda short Tezos'taki kısa pozisyonu iki dolar karla kapatmışım. E, be, hangisi? Solana bu. Solana yetmiş dört centle kapatmışım. Long, C R V long pozisyonunu üç buçuk dolarla kapatmışım. İşte C R V'yi arkadaşlar bir dolarla karla kapatmışım. Yeşil böyle gördükleriniz. İşte alt, altta A R coin varmış. bir buçuk dolarla kapatmışım. Tabii ki de illaki zarar ettiğiniz de olacak. Yani, e, illaki her zaman kar yazmayacaksınız. Ama ettiğiniz kar yaptığınız zarardan büyük olursa arkadaşlar siz para kazanıyorsunuz. Yani bu işin mantığı bu. Para kazanmak için kaybettiğinizden daha fazlasını kazanmanız gerekiyor. Ama mesela siz spotta arkadaşlar yüzde kırk kazancı zor bulursunuz. Hele ki böyle piyasada. Ama burada yüzde ikilik bir oynama bile bulursanız yüzde ikilik arkadaşlar. Mesela yirmi x giriyorsunuz. Bakın şuradan atıyorum siz dediniz ki piyasa long gidecek dediniz. Yani yukarı gidecek, tamam. Atıyorum yirmi x'e getirdiniz böyle yirmi x'e. Piyasa arkadaşlar yüzde iki bile yukarı gitse siz yüzde kırk kazanıyorsunuz. Çünkü yirmi x kaldıraç. Ama mesela siz elli x yaparsanız arkadaşlar yüzde yüz kazanıyorsunuz. Fakat tabii ki de elli x yaparsanız da bu sefer ama işlemin tersine olursa, işlem tersine dönerse yüzde iki düşerse arkadaşlar lik oluyorsunuz. Şunun mantığı şu, şurada gösterelim. on x girdiğiniz zaman arkadaşlar yüz bölü on yapıyorsunuz. Ne etti arkadaşlar? on katı. Yani siz on x yaptıktan sonra yüzde on marjınız var. Yani siz on x ile yukarı dediyseniz yüzde on düşene kadar lik olmazsınız. Yani yüzde beş düştü diyelim, lik olmazsınız. yüzde beş düştü, yukarı gitti. Lik olmazsınız. Ama kazanırsanız da atıyorum yüzde beş kazanırsanız arkadaşlar on ile çarpılır. yüzde elli olur. Peki atıyorum bunu siz arkadaşlar elli x yaptınız. elli x. yüzde elliye bölersin. Ne çıkar sevgili dostlar? iki. Yani sizin marjınız, oynama marjınız yüzde iki. Ama, ama sizler yüzde beş kazanırsanız bu sefer arkadaşlar yüzde beş. Bakın on x'te yüzde elli kazandık. Bakın şurada on x'te yüzde elli kazandık. Şurayı gösterdim yüzde elli. Ama burada elli x'te yüzde beş, e, bulursanız yüzde iki yüz elli kazanıyorsunuz. Yani spotta yüzde beş short ya da long. İlla ki long basmanız değil. Short bastınız diyelim. yüzde beş düştü ama siz yüzde iki yüz elli kazandınız. Ama tabii elli x girerseniz de çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü yüzde elliye böldüğünüzde ne çıkmıştı arkadaşlar? iki. yüzde iki. yüzde iki terse dönerse siz mesela short dediniz ya arkadaşlar. Piyasa longa gitti. Lik olursunuz. Bütün parayı kaybedersiniz. Tabii bütün parayı da kaybetmemek için onun da bir başka taktiğini söyleyeyim size arkadaşlar.
altı yüz yirmi beş dolar var ya, şuradan yaparsanız bakın tutar yazıyor. elli x'e gireceksiniz, paranın hepsini atmazsınız. Mesela atıyorum yirmi beş dolar. Paranın cüzi miktarını atarsanız yirmi beş dolar, elli x'e öyle girersiniz. Gidip de yüzde yüze çekmeyin yani. Öyle büyük risk alıyorsunuz. Ha bu aldığınız büyük riski atıyorum altı yüz dolarınız var, bir de elli x yaptınız. Yani oldu ki piyasa bir de arkadaşlar yüzde yirmi falan buldunuz yani piyasada. Ha, o zaman altı yüz dolarınızı sekiz bin dolar yaparsınız. Ama o biraz risktir yani. altı yüzün hepsi gidebilir. O yüzden benim size naçizane tavsiyem arkadaşlar, vade işlem yaparlar, yaparken eğer yüksek kaldıraca girecekseniz paranız az olsun. Bakın yüksek kaldıraca girecekseniz az para atın. Yani kaldıracınız yirmi x ve daha fazlaysa, yirmi x ve daha fazlaysa az para, ama kaldıracınız yüz yirmi x'ten daha aşağıysa, yani beş x, üç x, on x, biraz daha parayı arttırabilirsiniz. Parayı arkadaşlar miktarını arttırabilirsiniz. Yani ama siz gidip o şurada mesela atıyorum gittiniz elli x ya da yetmiş beş x açtınız pozisyonu. Gittiniz paranın yüzde yüzünü attınız. Bütün baki. Mesela yüzde yüzünü sizin bin dolar mesela. bin dolar. Ha oldu ki tutturdunuz. Başarılı oldunuz. Çok başarılı. Mesela spotta yüzde yirmi buldunuz. Arkadaşlar yetmiş beşe çarptığı zaman yüzde bin beş yüz eder. yüzde bin beş yüz. Yani sizin bin dolarınız iki ile sadeleştirin on beş x yapmış. Yani on beş bin dolar kazandınız demektir. Okey ama yüzde bir nokta üç, yani bunu yüze bölerseniz, yüzde yetmiş beşe bölerseniz ortalama bu rakam çıkar. Böyle terse giderseniz bütün parayı kaybedersiniz. Yani iyice bu işi öğrenmeden bana sorarsanız eğer bütün bakiyi atacaksınız, yani kasanızın hepsini atacaksınız sevgili arkadaşlar, beş x'i geçmeyin. Bakın beş x'i geçmeyin. İkinci olay da şu sevgili arkadaşlar. Alım satımı nasıl yapmanız gerekiyor? Şimdi bir de ondan konuşalım. Yani tamam bunları anladık. Ee, riski fazla alıyorsak az para atacağız. Riski az alıyorsak çok para atacağız vesaire. Bunu anladık. Peki biz alım satım yaparken neye dikkat edeceğiz? Bakın arkadaşlar M A C D de çok önemli değil. M A C D'yi de kapatayım. Size bir tane R S I yeter. Bakın bir tane R S I yeter. Sadece bak e, R S I bu arkadaşlar. Relative Strength Index diye geçiyor. Yani göreceli güç endeksi. Bu göreceli güç endeksi sevgili dostlar ne zaman ki otuzun altına iner. Bakın ben bu, gerçi otuz beş ile altmış beşi kullanıyorum ben ama ta-, tabii standartı normali yetmiş ile bakın standart çizgisini çizeyim buraya. Standart burada çiziliyor. Altı da şur-, şurada geliyor. otuz. Ben biraz daha daralttım yani. Nasıl kullanmak isterseniz onu ayarlardan yapabilirsiniz. Bakın şöyle söyleyeyim. Tekrar bunların hepsini kapatayım. otuzun altına düştüğü zaman arkadaşlar burası aşırı satım bölgesi demek. Aşırı satım. Aşırı satımda da illa sevgili dostlar bir tepki yükselişi olur. Ama bakın şöyle yukarı çıktığı zaman, yetmişin üzerine çıktığı zaman, çok çıktığı zaman bakın tepki düşüşlerini görüyor musunuz? Tepki düşüşleri. Ha şimdi diyeceksiniz hocam bu kadar kolay mı? Hayır, bu kadar kolay değil. Çünkü bazen uyumsuzlukları yakalanırsınız. Mesela bakın otuzun altı şu bölge. Long gitti değil mi? Mesela bakın arkadaşlar. Şuradan long dediniz. E bakın gitmedi adam akıllı. Bir daha düştü.
Tabii ki de e, R S I tek başına size büyük paralar kazandırmaz. Ama bunu siz kırk beş dakika değil de dört saatlik alırsanız örnek veriyorum daha şey olur. Ne derler? Sonuçları kesin olur. Yani kesinlikten kastım biraz daha güvenilir olur. Öyle söyleyeyim. Kesinlik katmaz ama güvenilir olur. Mesela örnek vereyim sizlere. Şöyle bakalım olaya. Bakın şurada göreceli güç endeksi şu bölge. Şu bölgeden long açtığınız zaman arkadaşlar kazanmışsınız. Bakın şu bölge R S I artık yukarı çıktığı bölge. Bakın aşağı düşmüş gördüğünüz gibi. R S I bakın burada yine tepeye çıkmış, görüyor musunuz? Tam iz düşüm neresi bu bölge. Bakın ne olmuş? Aşağı biraz salma olmuş. Bakın yine R S I mesela yukarı doğru çıkmış, görüyor musunuz? R S I buradan aşağı doğru salma olmuş. Ama diplerdeyken mesela şuradan bakalım, diplerdeyken çok hafif de olsa bir yukarı var. Çünkü ayı piyasası olduğu için çok yukarı gitmiyor ama az da olsa bir yukarı atma olayı var. Atıyorum bunu siz de düşürebilirsiniz ama bana sorarsanız kırk beş dakikayı geçmeyin aşağıya. Çünkü on beş dakika falan e, çok scalper'lar giriyor ve çok yanılırsınız. Bence bunu yaparken sevgili arkadaşlar kırk beş dakikanın altına düşmeyin. Peki mesela örnek verdik. Dedik ki şurada mesela yükselmemiş değil mi? Bakın mesela kırk beşin altına düşmüş. otuzun altına pardon. Ama istediğimiz gibi bir güzel yükseliş olmamış. Biz buradan nasıl kaçınabiliriz hocam? Nasıl kaçınabilirsiniz? Bakın burada TradingView'de baştan altıncı. Şuradan altıncı şu elmanın üstündeki. Burada alış pozisyonu var, satış pozisyonu var. Mesela siz buradan alış pozisyona girdiniz. Şuradan long girdiniz. Ne dedik? Yaklaştırayım. Burada R S I düşmüş dedik. Bakın sevgili dostlar, burada R S I düşmüş dedik. Ve sizler buradan alış pozisyona girdiniz değil mi? Yani long gideceğini düşünüyorsunuz. Kendinize bir hedef koyarsınız. Hedef koyarsınız. Oraya gelmezse ama şöyle bir şey yaparsınız. Bakın ne yapmışım ben? Ödül kazanç oranı. yüzde altı kazanç, yüzde bir neredeyse risk oranı. Hani kazanç risk oranını kendiniz ayarlarsınız. İsterseniz burayı siz yüzde beş yaparsınız. Örnek veriyorum. Ya da karı yüzde otuz düşünürsünüz. Yani o size kalmış. Yani onu nasıl ayarlamanız gerektiği. bire beş ideal oranları mesela. yüzde bir mesela. Bakın yüzde bir, yüzde mesela dört değil beş. Bu ideal seviyedir. Bakın bu ideal seviyedir. Ya da siz dediniz ki ben alış değil satış pozisyonu koyacağım. Tamam. Mesela dediniz ki buraya satış pozisyonu koyacağım. O zaman satış geleceksiniz arkadaşlar. Mesela buraya sattınız. Ne koydunuz? Hedefiniz aşağı yüzde beş demiştik değil mi? Şuraya kadar bir hedef koydunuz. Bu kişiden kişiye değişebilir bir oran ama. İlla ki benim dediğim oranlarda yapmanız e, zorunda değilsiniz tabii ki de. yüzde bir bakın. Şöyle bir hedef koyun. Buradan sattınız. Aşağısı sizin için artık kârdır. Bakın aşağısı kâr gösteriliyor. Ben çünkü buradan satış pozisyonuna getirdim. Alış değil. Satışta aşağı düştükçe yeşillenirsiniz. Para kazanırsınız. Hani bunları sevgili arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Yani e, pozisyona koyduktan sonra belli stop koyabilirsiniz. Peki ben yüzde bir mi kaybedeceğim? Hayır arkadaşlar. E, kaç x kaldıracı giriyorsanız onunla çarpacaksınız. Yani Yani çok risk almazsanız mesela beş x yaparsanız örnek veriyorum kazancınız yüzde bir, beş çarpı yüzde beş olur. Çok büyük bir kayıp olmaz. Ama kazanırsanız da yüzde beş düşerse beşe çarparsanız yüzde yirmi beş kazanırsınız. Bu dediğim gibi hani burada anlattığım risk oranları vardı ya arkadaşlar, hani yetmiş beş x, elli x kazançları güzeldi ama tersine düşündüğümüz zaman da para hepsi lik olabilir. Yani ben ne anlattım size? Eğer yüksek kaldıraç yapacaksanız bakiyenizin hepsine girmeyin. Daha düşük bakiyeyle yüksek kaldıraç. Ama kaldıracı düşürecekseniz biraz daha fazla para atabilirsiniz tabii ki de. Atıyorum R S I'yi gösterdim. Kabaca R S I böyle bir şekilde arkadaşlar. Siz mesela şunu da yapabilirsiniz. Bakın. Şunu da yapabilirsiniz. Mesela atıyorum teknik analiz yapabilirsiniz yani. Burada şu an kırk beş dakikalık mumlarda en son direnç burası değil mi sevgili dostlar? En son direnç burası. Tamam. Bizim amacımız ne şimdi? Biz direnci kırabilirse, gücü yeterse, bakın atıyorum kırk beş dakikalık mumlara bakıyorsak, bakın bir kere hemen gelmesi bizim heyecan yapmasın bizi. kırk beş dakikada bunu üzerinde kapatması lazım. Yani şöyle örnek çizeyim ben sizlere. Dikdörtgen nerede? Burada bakın. Şöyle bir e, örnek çizeyim sizlere. Gördünüz mü? Burada kapatması gerekiyor. Kapattıktan sonra siz nasıl pozisyon açacaksınız? Long açacaksınız. Çünkü direnç kırılmış. Tamam. Alış pozisyonu. Atıyorum buradan mala girdiniz. Ne kadarlık kendinize bir yaptınız? Atıyorum ben dediniz ki hocam ben biraz daha kalıcı düşük yaptım. Düşük yaptığım için biraz daha dayanma gücüm olsun. Atıyorum yüzde üç olsun. Hani beş x yaptım mesela, atıyorum beş x yüzde on beş, tamam. Ama kazanırsam da dediğim gibi biraz daha yüksek kalayım. Yani hemen çıkmayayım pozisyondan. Mesela atıyorum yüzde on diyelim. on da buraya yaptık. beş x'te yüzde elli kazandık. Sizler böyle bakın pozisyona gireceksiniz. Ama bu girdiğiniz stratejiye asla e, aykırı hareket etmeyeceksiniz. Nasıl bir strateji izliyorsanız sevgili dostlar o strateji üzerinde yürümeye çalışacaksınız. Yürümeye devam edeceksiniz. Bakın ama size bir e, ikinci söyleyebildiğim, e, söyleyebileceğim bir şey var. Şöyle grafiğe baktığınız zaman ne görüyorsunuz arkadaşlar? Şimdi vade işlemlerde başarılı olmak için. Bakın hiçbir şey, size nasıl gösterebilirim şunu? Ee, düşen bakın arkadaşlar, düşen hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Bakın sonsuza kadar düşmüş mü? Hayır. Yukarı gitmiş. Peki yukarı giden bir şey arkadaşlar sonsuza kadar gitmiş mi? Hayır. Düşmüş. Şimdi ne anlatıyorum ben size? Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez ve sonsuza kadar da düşmez. Bunu unutmayın. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez ve sonsuza kadar düşmez. Düşen longlanır, çıkan shortlanır. Ha, ama çıkan daha fazla longlanır mı? Longlanır. Longlanmaz değil. Ama arkadaşlar sadık kalacaksınız. Mesela siz dediniz ki hocam ee, atıyorum burada ne diyelim? Şöyle diyelim mesela bakın arkadaşlar şöyle bir düşen var diyelim. Hatta bunu şey yapayım, tekrar çizeyim ben buraya. Düşen var diyeyim. Siz düşen kırıldıktan sonra yani teknik analizi çeşitlendirebilirsiniz. Düşen kırıldıktan sonra buradan pozisyona girebilirsiniz. Bakın şuradan pozisyona girip yukarı long oynayabilirsiniz.
Ama gitmezse, yani her zaman gitmiyor arkadaşlar. Şimdi hemen basitçe gösterdim. Ha gidiyormuş. Kolay para. Hayır, gitmeyebilir. O yüzden stop loss çok önemli. Yani koyacaksınız hedefinizi. Burada long giriyorsan alış pozisyonu koyacaksın. Bu alış pozisyonu evet. Diyeceksin ki hemşerim ben yüzde ikide ya da sıfır altmış dörtte ben çıkarım ne olursa olsun. Ama kar hedefimde mesela şurası olur. O sizin kendiniz arkadaşlar yapabileceğiniz bir şey. Ama stopsuz işlem yapmayın. Stopsuz arkadaşlar işlem yapmazsanız emin olun para kazanırsınız. Ama e, stopsuz işlem yaparsanız, stop koymazsanız büyük sıkıntı olur. Mesela bakın burada direnç var değil mi arkadaşlar? Bir de burada yükselen üçgen var. kırk beş dakikalıkta aslında bir yükselen üçgen formasyonu oluşmuş baktığınız zaman. Bu şu anlama geliyor yükselen üçgen. Buradaki direnci bile kıramazsa şu anlık sıkışır arkadaşlar, sıkışır. Bir noktadan sonra nereye patlatırsa oraya doğru gider. Yani yükselen üçgen aslında mantığı şudur. Yükselen üçgen formasyonunda yukarı doğru gider. Ama her zaman bu değil. Yani formasyonun genel olarak gittiği trend yönü. Mesela omuz baş omuz diyoruz ya, obo. Obo da aynı şekilde arkadaşlar. Ne diyoruz? Necklace boyun bölgesi kırılırsa aşağı iner diyoruz. Ama her zaman inmiyor. Ya da ters omuz baş omuz. Bak ters omuz baş omuz böyle arkadaşlar. Boyun bölgesini kırarsa yukarı gider ama her zaman gitmiyor. Yani burada biraz para kazanmak istiyorsanız, para yapmak istiyorsanız illaki sevgili dostlar sizlerin hem bilgi birikiminizi arttırmanız lazım. Hem de şu R S I bile sevgili dostlar çok risk almadan, bakın çok risk almadan R S I bile bana sorarsanız sizlere yeterli. Bakın mesela kabaca görelim şöyle. Bakın R S I arkadaşlar altmış yetmişe doğru dayanmış. Görüyor musunuz? Buradan bir satış gelmiş. Bakın artık aşırı alım bölgesine doğru gidiyor. Sat. Ama dibe düşmüş. Bakın arkadaşlar dip bölgesi. Bakın dip bölgesinden yukarı gitmiş gördüğünüz gibi. Geçmişten bakalım. Bakın daha başka bakalım şöyle. Örnek veriyorum. Yükselen piyasalarda mesela short diyorsunuz ama çok inmiyor. Görüyorsunuz değil mi? Hani bu piyasayla alakalı olan bir şey. Yani piyasa hemen her yetmişe geldiği zaman düşmek zorunda değil. Ya ufak düşüşler var. Şimdi bakın şuraya çok yaklaştırırsam illaki düşüyor yani. İllaki. Mesela ne? kırk sekiz bin beş yüzden kırk altı bine düşmüş. Ya düşüyor ama hani istediğiniz gibi böyle trend yönünde düşmeyebilir. O biraz piyasa trendiyle alakalı olan bir şey. Bunun için de sevgili dostlar mesela şöyle yapabilirsiniz. Yükselen kanal çizebilirsiniz. Bakın şöyle bak, bakın şöyle bir yükselen kanal olmuş ve yükselen kanalı mesela burada kırmış gördüğünüz gibi. Burada artık short işlem girebilirsiniz. Ama ne e, koşulda? Burasını satış pozisyonuna ayarlayıp belli bir oranda stop loss olma ihtimaline karşı. Bunu yapacaksınız ama stop olmadan olmaz. Demek istediğim sevgili dostlar, e, burada kendinizi ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde işlem yapabilirsiniz. Ama vade işlemlerde kazanacağınız parayı hiçbir yerde kazanamazsınız. Açık söyleyeyim. Mesela diyorum ya arkadaşlar, sadece yüzde iki buluyorsunuz mesela bakın. Çok hani abartmıyorsunuz, çok abartmıyorsunuz. on x açıyorsunuz, tamam. yüzde beş buluyorsunuz diyelim. Bakın yüzde beş. Ya spotta kazansaydınız yüzde beş kazanırdınız. Ama on x ile beraber yüzde elli kazanıyorsunuz. Koyduğunuz paranın yarısını alıyorsunuz. Ama burada spot olsaydı, şu on x olmasaydı yüzde beş alıyordunuz.
Dediğim gibi kendinizi çok geliştirdikten sonra sevgili dostlar kazanırsınız. Aynı zamanda benim referansıma gelen arkadaşlar için sevgili dostlar benim e, vade işlemler grubum var. Burada arkadaşlarımızla beraber e, tartışıyoruz. E, onlar iyi pozisyon söylediği zaman ben onların girdiği pozisyonu söylüyorum. Ben kendi pozisyon açtığım zaman söylüyorum. İsteyen giriyor, isteyen girmiyor. Burada bir fikir alışverişi yapıyoruz. Yani ben burada en iyi ben biliyorum. Benden başka kimse yazamaz değil arkadaşlar. Bakın chat kısmı açık. Herkes yazabiliyor. Herkes aynı zamanda resim de atabiliyor. Bakın herkes resmini atıyor. Ve çoğunlukla grubumuz maşallah diyelim arkadaşlar. Çoğunlukla böyle kar P N L'leri atıyoruz gördüğünüz gibi. Baya baya böyle kar P N L. İlla ki tabii zarar da olduğu da oluyor. Şimdi Allah için hiç mi etmiyoruz? Ediyoruz tabii ki de. Ama kazandığımız kaybettiğimizden çok olunca bakın gördüğünüz bütün resimlerin çoğu gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil P N L resimleri. Gördüğünüz gibi çoğu e, yeşil P N L resimleri. Ve bakın teknik analiz ilgili de e, veriler atıyor arkadaşlar. Hani bu şey yaptığınız zaman mesela bakın e, şuradan göstereyim başka. Şey yapabiliyorsunuz. Yani vade işlemlerde biraz tecrübe kazandıktan sonra sizler de arkadaşlar böyle paralar kazanabilirsiniz tabii ki de. Ha bunun için ne yapacaksınız? Hem kendinizi geliştireceksiniz. Hem ilk başladığınız zaman düşük kaldıraçlar işlem yapacaksınız. Büyük kaldıraçlara girmeyeceksiniz. Hem de burada beraber fikir alışverişi yapacağız. Peki burası ücretli mi? Değil arkadaşlar. Ben burada e, bu vade işlem grubundan ücret almıyorum. Burası bedava. Ama tek şartımız var. Sadece arkadaşlar bu şartımız bizim referansımızla Binance Mobile, şey Bit pardon Bitget Mobil ya da Bitget bilgisayar referans linkiyle kayıt olursanız kayıt olursanız arkadaşlar normal Telegram'a önce geliyorsunuz. Oradan bana yazıyorsunuz. Ben de size diğer e, gruba alıyorum. Öyle alıyorum gruba. Son olarak söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Buradaki emirler. Burası izole olsun. Çarpmaz yapmayın. Çünkü çarpmaz yaparsanız atıyorum siz izolede altı yüz yirmi beş dolar ya sevgili dostlar. Dediniz ki ya ben paranın yarısını atacağım değil mi? üç yüz dolar. Mesela üç yüz dolarlık ben kaybetmeyi göze aldım ya da almadım. Ama üç yüz dolarlık atmak istiyorum. Tamam. üç yüz dolar arkadaşlar kaybederseniz izolede üç yüz gider. Ama geri kalan üç yüz yirmi beşiniz durur. Ya da üç yüz kaç kaldı? üç yüz on iki kaldı fark olarak. Tamam. Durur. Ama çarpmaz yaparsanız çarpmaz. İşler kötüye giderse, terse giderse bu üç yüz on üç dolar bittikten sonra buradan yemeye başlar. Buradan çeker parayı. Ya çarpmazın tabii ki de diyeceksiniz ki hocam hiç mi avantajı yok yani? Var illaki ama bunu siz biraz tecrübe edindikten sonra onu kullanın. O yüzden mesela atıyorum izolenin en güzel yanı şu. Sen dedin ki hocam ben bu kadar atacağım ya altmış dolar atacağım. Kaybedersem altmış dolar kaybedeyim. Önemli değil. Tamam. İzole yapıyorsun ya arkadaşlar. Lik olduğu zaman altmış doların gidiyor. Geri kalan buradaki beş yüz küsür doların hala hesabında kalıyor. Peki e, Bitget'te nasıl ayarlıyoruz? Bakın burada ayarlıyoruz. Long ya da short. İzoleyi burada ayarlıyorsunuz. İzoleyi. Kaldıraçların da hemen yanında ayarlıyorsunuz. Long ya da short. Kaç x girmek istiyorsanız. Long girmek mesela kaç istiyorsunuz? İşi bilmiyorsunuz çok. üç x yapıyorsunuz. Tamam. Onayla diyorsunuz. Burası üç x oluyor. Short'ta da diyorsunuz ki ben beş x yapayım mesela. dört x çok önemli değil. Yani işi daha çok iyi bilmeyenler için bu kaldıraç oranları iyidir. Yani beş x'e çok geçmeyin derim. Hadi maksimum söylüyorum. Bu işe yeni başlayanlar için maksimum söylüyorum on x. on x'e asla geçmeyin yeni başlayanlar için. Ama tabii ki de tecrübe kazana kazana biraz daha pozisyon yapa yapa göre göre bunları arttırabilirsiniz.
Bunu yaptıktan sonra sevgili dostlar isterseniz piyasa emri verebilirsiniz. Yani limitten mesela dersiniz ki bu fiyattan değil de yani e, atıyorum siz dediniz ki long pozisyonu otuz dokuz bin elli. Bu fiyat iyi. Hemen almak istiyorum. O zaman piyasa yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen açıyorsunuz long pozisyon ya da short pozisyon. Hemen alıyorsunuz. Ama limit derseniz sizin istediğiniz yere gelmeden pozisyon açmıyor. Ha gelir belki gelmez. Onu bilemem. Gelmezse pozisyon açamazsınız. Gelirse ancak pozisyon açarsınız. Ama siz derseniz ki anlık olarak şu andan istiyorum. Ya da short istiyorsunuz. İlla ki long değil. Şuradan short istiyorsunuz. Piyasa yaparsınız. Basarsınız short'a gider arkadaşlar. Hani e, limitle piyasanın arasındaki farkı da söyleyeyim. Buradan emir geçmişinde bakın, e, emir geçmişinde geçmiş yaptığınız emirleri görebiliyorsunuz. Yeşil yazarsa kar ettiniz. Kırmızı yazarsa zarar ettiniz anlamına geliyor. Pozisyonlarınız da burada görünüyor. Bakın pozisyonlar. Sizde başlatılan kopya diye bir şey çıkmayacak. Ben çünkü Bitgate, Bitget'te copy trader'ım. Ben Bitget'te copy trader'ım. Onu da ufaktan e, şurada gösterelim. Burada copy trade yazdığınız zaman Kripto Fırat arkadaşlar. K R yazarsanız Kripto Fırat diye ben burada çıkıyorum. Buradan tıklayıp arkadaşlar bana katılabilirsiniz. Bakın şu an yirmi sekiz tane arkadaşımız katılmış. on üç tane işlem yapmışız gördüğünüz gibi. Kazanç oranım yüzde doksan iki. Şu an birikmiş karım evet eksi. Eksi ama kazanç oranım yüzde doksan iki. Bakın on üç işlemden on ikisini kazanmışım. Sadece AVAX'ta kaldıracı unuttum. Yani yirmi x girmeyecektim. Ayarlamayı unutunca biraz zarar ettik. Ondan dolayı birikmiş karım biraz eksiye düştü ama geçmiş pozisyonuma bakın arkadaşlar. Bakın üç tane yeşil var burada gördüğünüz gibi. Burada da mesela yeşiller var. Yeşil, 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 yeşil. Bir tane kırmızımız var. Bu da bizim nazarlığımız olsun. Yani bana da katılmak isterseniz kopyalayabilirsiniz beni de. Ama bana sorarsınız arkadaşlar. İster yapın, ister kendiniz yapın. Fark etmez. Ee, nasıl isterseniz öyle işlem yapabilirsiniz. Benim sana anlatacaklarım bugün bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysam lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan size arkadaşlar çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.